Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Hatay Valiliği, İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası ile İskenderun Belediyesi'nin organizasyonu ile düzenlenen toplantıda çevre ve şehircilik konuları masaya yatırıldı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Müsteşarı Profesör Doktor Mustafa Öztürk ve bakanlık bürokratlarının katılımı ile bir otelde düzenlenen çevre ve şehircilik ile ilgili sorular, çözüm önerilerinin görüşüldüğü toplantı yoğun ilgi gördü. Toplantının birinci bölümüne katılan Sanayi ve Teknoloji Eski Bakanı Nihat Ergün, Türkiye'nin üretimde kullandığı teknoloji, araştırma geliştirme kabiliyetinin yanı sıra Türkiye'deki cari yatırımların üçte birini özel sektör yapıyor, üçte ikisini kamu yapıyor, İş adamlarımız olmasaydı bu araştırma geliştirme kabiliyetine ulaşılamazdı. Bundan sonraki hedeflere de yine sizlerle ulaşılacaktır. İş dünyası yatırım ve üretim için istikrar istiyor diye konuştu.
Bu imkanı millete sunmak gerekiyordu. Sunulamamış. Çok şükür ki ülkemizde bu imkan var, bu fırsat var. Bu fırsatı da çok iyi kullanmak gerekiyor.
Toplantının ikinci bölümünde çevre ve şehircilik konuları ele alındı. Sanayicilerin sorunlarını yetkili ağızdan dinleyen Hatay Valisi Ercan Topaca ise daha önce görev yaptığım illerde sanayi şehri olduğu için sanayicilerin sorunlarını ve halkın çevreye karşı yaşadıkları sorunları çok iyi biliyorum. Gecenin yarısında gelerek bacalardan çıkan dumanların ölçümünü ve denetimini yapabiliriz. Sanayiyi çevreye, çevreye de sanayiye feda ettirmem. İkisi de mutlaka gelişmeli ve korunmalı ama biri diğerini yok etmemeli şeklinde konuştu.
Ama sanayicilerden de benim bir isteğim var. Arkadaşlar, bir yatırım yapıyorsanız, para kazanıyorsanız çevreyle ilgili de yatırımları artık yapmadan bu işlerin yürümesi mümkün değil.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Müsteşarı Profesör Doktor Mustafa Öztürk, Hatay ve özellikle İskenderun sanayisi, körfezindeki deniz kirliliği, alınması gereken önlemler, vatandaşların taş ocaklarına karşı şikayetlerini dinledi ve çözüm yolları bulunması için bakanlık düzeyinde çalışmalar yapılacağını vurguladı.